Şatoya mı gitsek?
O zaman kaç vlog mu?
Taş bloğu başlat.
Baba tatil başladı.
Bak buraya ben yok. Buz gibi.
Oğlum çok soğuk lan. Ekim'de Kaş'a gelirsen böyle olur.
Üç elde biter, tamam, tamam mı?
Hadi. Al.
üç bir.
Atla.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Çıkacağım mı hemen?
Yok çıkma çıkma çıkma.
Çıkma çıkma, bekle biraz.
Kanka bak çok soğuk.
Kanka çıksın çıksın.
Gel gel oğlum.
Vallahi çıksın.
Çıksın çıksın. Uzak durun benden. O o kadar soğuk.
Niye?
Sen de at. Şunu attır.
Emir, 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 Emir.
Senin benimle atacak yerin yok.
Emir'i kanka. Ben gireceğim.
Bak bir
Şu an okey okey.
bir şey diyeceğim. Su bu arada beş derece falan.
Geliyor.
Ya gel şuraya.
Elini titretme avradını siktiğim.
Elim titriyor. Benim de.
Ben çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum. Saçmalama. Ne oluyor ama böyle bir şey yok. We feeling today?
Ne benim koynuma girdi kanka?
Ekse yazmış mıyım bir baktım yanındayım. <laughs> Menemen.
Yapmadınız mı daha?
Hayır.
Ya
Neredeydin be?
Bira var mı ya buz gibi?
Bira var mı ya?
şarap.
Şarap var. Arabi, haşhaş, hoka, duman, hoka.
Oka. Bak bak sen söyle. Arabi.
Arabi, ibre, sonda, hoka, duman, hoka.
Koka.
Attırmayacaksın.
Kanka attırmayacağım tabii ki de. Bizim bir erkekliğimiz var
Ondan sonra
Kanka, e, ben seni nasıl...
oğlum, bizim mahallede tanıyorlar.
fight fight. Ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharı, ne bomboş sokakmış her yanım. Kaybolur zaman saçlarında.
Gözlerim sokaklar, sebep isyana.
Ömer'in motoru var ki takaya git uzaklara bak Napolyon gibi. Ben mısır almaya gideceğim nerede?
Mısır?
Napolyon öyle dedi ya. <laughs> Ya herkesin avlusu düşmemiş, bir tek benimki düşmüş amına koyayım ya.
Herkesin havlusu düşmemiş bir tek. Ya yemin ederim bunu getirmeyecektik ya.
<laughs> Sabah kalkıyorum, önce bir esneme hareketi. Güneşi selamlıyoruz. Evet, bendesiniz.
Sesleniyoruz hep ıslık dili. Organize baba sizden biri. Eşofman takım nokta com air.
Buraya her akşam oturup işler niye yolunda gitmiyor diye tartışma.
İmkansızı istiyorsun evlen.
Evet.
Ben kabul etmiyorum.
Bu arada kız bana baktı.
Kanka çok iyi.
Kız bana baktı.
İnanılmaz iyi.
Google'a bunu yazsam mesela bu kızın fotoğrafını koysam bulur mu?
That's cool man.
Bu kim diye.
TikTok'ta şey gelmiş ya, benzerlerini bul.
Burası tam video. Buraya. İşte Kaş'a geldiğinizde öncelikle Fikret dayıyı bulun.
Yani burada daha iyi bir
iki bin beş yüz dolar çıkartırsanız o sizi bulur.
Ben İtalya'ya gitmiyorum, seferler
burada daha iyi bir
Emir tek kalırsa saçı bile aynı bak.
giderim.
<laughs> Evet.
<laughs> Saçı bile.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Burada sokaklar fazlaca
Çekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar.
Bilmemişim. Sana.
Biraz moralim bozuk ya. Bir tek cüzdan bende var anasını sikeyim.
Şey alırım.
Dayımla bile yok.
Ya
Kızlar.
Yüzünü çektim.
Demek kızlar. Demek kızlar. Aa onlar onlar onlar.
Ee?
Ama onların da bakma ihtimali
Delleniyor çocuk.
şey gömleğimden çeksene.
yok.
Gömleğimden çek. Çeksene kardeşim.
Ha, <laughs> ben de gömleği çektim öyle sandım.
Salak.
Bak işeceğiz.
Muhtarın yerinden mi alacağız?
Oo, muhtarın yeri. Fikret dayı sponsorluk almış.
İmkanlar da aynı değil bu parmaklarında.
How I say?
Muhtarın yeri.
Muhtarın yeri. <laughs> Açık mantı var lan.
What is Mina mantı?
Aa bizi çek. Kamerayı çeken kamera.
Dur bir dakika, nerede kamera?
Çevirdiler kanka.
Tüh ya.
Bizi görüp çevirdiler.
I love en sevdiğim reyon.
Anladım her şey.
Hesap kimde çekiyoruz ama bir tek Turgut'un kartı var.
Sadece benim kartım.
Bu niye bu kadar gergin?
Aa, Senin bıyığın çıkmış. Bir de bir de yukarı çıkmış lan, bıyığa bak ya.
Ağzıma giriyor bazen.
Bak, bak, bak. Ağzına mı giriyor bu? Şu kadar çıkıyor.
Hı hı.
İnanılmaz.
Kaçırdın.
Dolandırıldık bir kontrol ediyorum.
Dolandırıldık mı?
beş yüz doksan altı. Dolandırıldım la.
Abi yüz elli.
Lüfer var mı lüfer?
Yok. Ya kardeşime sunduğum güzellikler.
Ekmek geldi mi?
Geldi. Onun kadar güzel olmasa da.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun yani?
Evet.
Şeref Usta diye.
Ünlü olarak kim geldi?
Ünlü derken bize en son gelen İlber Ortaylı geldi.
İlber Bro, İlber Hoca geldi mi?
Profesör. Dört gün gezdirdim burada. Dört gün.
Allah Allah.
Kapı var ya bizim dış kapı.
Ya abi İlber Hoca'nın zaman.
Dış kapı bizim her gün on kişi oluyor. Ulan dedim kaçta bu kadar tarih kim var arasında dedim. Herkes kitabını almış gelmiş falan. Arkadaşlar Sadık erken
Arkadaşlar ben müsaade isteyeceğim.
Abi. İnşallah abi.
İnşallah gelirsek senin yanındayız.
Hoşça kal abi.
Yani kesinlikle. Hadi görüşürüz.
Aynur kameraya götün çıkıyor.
Abla kameraya götün çıkıyor.
Herkes bir şey söylüyor.
Ya oynayacak bir hayatın mı var da düşmemekten korkuyorsun ya.
Belki yüzüm yok, perişan oldum.
Dinler misiniz? Havuzun ışığının nereden açıldığını hatırlamıyorum.
Kanka içeriden. Ben, ben açayım mı? Dün ben kapattım ya.
Aç.
Git aç gel hadi.
Kanka ben o şatoya girmeyeyim ya.
Aç gel.
Orada cimbim falan.
Yok yok hiçbir şey yok. yok.
Manyak mısın oğlum? Hadi
Ben bu arada şey kapının anahtarı nasıl aklıma geldi biliyor musun? Kapıyı kapattı merdiveni tok dedi, kapı açıldı kendi kendine. Korktum biraz.
Kanka gel benimle ya.
Şaka yaptım şaka hadi.
Unutma beni, unutma, sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm ya.
Sorurum şimdi.
Akşam kanka banka arıyor. Açsana.
Ödemeyeceğim.
Günaydın arkadaşlar. Bugün son günümüz. Artık bugün Antalya'ya dönüş günü.
Kim diyor onu?
Oğlum araba yok. He.
Kim diyor onu? Başına ne oldu sen?
Yeah. Akşam tatsız bir olay yaşadık Turgut'la.
Dayağı yedim desene. Göt, göt kemiğim çok kötü arkadaşlar.
Dayağı yedim mi? <laughs> Dayağı yedim diyene bak. Götün üstüne düştü. İşte sabah uyanıyorsun.
Alo.
Deniz manzaralı yerden çıkıyorsun.
İyi valla. Markete gidiyoruz ekmek almaya.
Arabana biniyorsun.
Yanımda Batu var.
Karına bir öpücük veriyorsun.
Bugün.
Araba tekte çalışıyor. Kim o ya?
İso mu?
Ya fakirse kapat ya.
Aynen.
Maaş yatmıştı, telefon çalıyor. Umarım para konuşmak için aramışsındır dostum.
Oğlum telefonu keşke şarja bıraksaydım ya.
Business.
Şatomuzu tanıtalım. Aldığımız yerin girişi böyle arkadaşlar. Bir balkon tarafını göstermek istiyorum. İçeriği göstereyim size. İçerisi de böyle. Şöyle bir aşağıya geleceğim ama yukarılara bir çıkalım. Bu oda müthiş. Duvar dokuları biraz eski ama çok nezih, böyle bir eski yerde kaldığını hissettiriyor. Burası bin dokuz yüz yetmişlerde yapılmış. Sonra tabii ki restorasyon uygulanmış ama güzelliğini hala korumuş bir yer. Diğer odaya gidelim. Bir oda böyle arkadaşlar. Burada bir odamız daha var. Şöyle. Aşağıya iniyoruz şimdi. En ilgi çekecek yere götürüyorum şimdi. Hazır mıyız? Burada tuvalet var. Burası abi. Ya burada Mustafa Kemal Atatürk burada bulunmuş bence ya. Öyle bir yer yani bak şimdi. Şurası da çok güzel. Şömine yakılıp oturulacak bir yer. Harika duruyor. Aşırı güzel yani. Burası da ayrı bir ocak böyle. Mükemmel bir masa. Şurası çok güzel, ayrı bir yer. Yani burada ambiyans olarak çok güzel bir ambiyans var. Bu manzara mükemmel. Burası gecede iki bin beş yüz dolardan kalabileceğiniz bir yer. Ee, genelde Rusların geldiği, işte İngilizlerin, yabancıların geldiği bir yer. Yani Türk çok gelmiyor buraya açıkçası. Gelen Türkler de çok ünlü insanlar.
Şuraya. Ve burası restorasyon görmüş bir mutfak. Harika gözüküyor ya. Burada tartışıp ne derdin olabilir ki mesela? Evet. Size şurayı şöyle göstereyim, balkon tarafını, teras katını. Evet, bu vlog da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel videolarda, daha güzel yerlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Şey yapıyor yani. Anlatamıyorum yani.
İki gönül arasına hiç saklanmaz.
Bir anda öpüşsek ve bu kaydı Ömer izlese ne olur? Bir bakıyor biz ikimiz yapışmışız birbirimize böyle. Sıcak suyla ayıramıyorlar.
Ömer de yapışıyor bizde belki. Hey, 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 hey.